Google sağlam yazılım öldürüyor. Evet, o da var, doğru. Google'ın mezarlığı var. Bak, baktığınızı hiç bilmiyorum. Bir Google Cemetery diye bir şey var. Bakalım mı abi? Hatırlayacağımız bir şeyler var mıdır buradan? Ha, Google Graveyard. Killed by Google. Bak daha bu sene bile, bir dakika. Bu sene bile bak neler öldürmüş. V P N by Google One. Gerçi bu Türkiye'de kullanılmıyordu herhalde ama Google Jamboard Aralık iki bin yirmi dört. iki yüz doksan beş tane ürün öldürmüş abi Google şu ana kadar. Bakalım bildiğimiz Google Domains. Ya Google Domains çok iyiydi bu arada ya. Google Domains abi Türkiye için iyiydi bu arada. Dur chat'i kenara alayım, göremiyorum. Google Domains bayağı sağlamdı. Gitmesi kötü oldu. Ee, YouTube Stories hiç kullanmadım. Üretici olarak hiç kullanmadım abi. YouTube Originals gitmiş. Google Hangouts, Google Surveys. YouTube Go'yu birçok kişi kullanıyordu, onu hatırlıyorum. Ee, ücretsiz video indirmenize olanak sağlıyordu. Bak iki bin on yedi iki bin yirmi ikiye kadar yaşamış. Çoğunu bilmiyorum bile bak. Poly ne, Zinc Render ne, hiçbirini bilmiyoruz bile. Bir sürü. İlk öldürdüğü şey neymiş abi, ona bakalım. Google Desk var. R S S ile ilgili bir şey var mı? Bak Google Reader. Google, Google bilerek R S S'i öldürdü diyenler var. Hani bunun merkeziyetsiz. Çünkü Google Reader'ı bir aralar çok kişi kullanıyordu. Öldü, öldürmesinin en büyük nedenlerinden birisi işte, e, bilerek, e, insanların R S S'i kullanması durumunda bu işte monopolisine, merkeziyetçiliğine zarar sağlayacak diye öldürdüğünü düşünenler de vardı yani. Ne kadar doğrudur bilemeyeceğim.